Sail Teknoloji'den herkese merhabalar. Bugün Ford Ranger aracımızın sadece DPF iptali nasıl yapılır? Bunun için bir video çektik. Onu anlatacağım. Öncelikli olarak hemen yolcu tarafında şöyle eğilelim. Hemen şurada bir DCU görüyorsunuz. Şurada bir DCU beyni bulunmaktadır. Şöyle yaklaştırmaya çalışayım. Bu DCU'nun şurada soketi var. Soketini çıkartıyorsunuz. Emülatörümüzün sarı kablosunu pin 21'e, emülatörümüzün yeşil kablosunu pin 43'e gelecek şekilde montaj yapıyoruz. Biz buradan ekstra bir kablo çektik. Gördüğünüz gibi şuradan giden kablo. Ben bunun açılmış ve kablolarını gösteren rengini de göstereceğim videonun arasında. Şimdi bunu OBD tarafına çektik. Buradan geçerken aynı zamanda hemen şurada bir tane DPF fark basınç sensörü var. Onu çıkartıyoruz. Emülatörümüzün mavi kablosunu pin 1'e, siyah kablosunu pin 2'ye gelecek şekilde buradan iki tane ekstra kablo çekiyoruz. Siyah kablomuzu aynı zamanda şaseye de gireceğiz. Yani iki yere girecek siyah kablo. Bir şaseye, bir de buradan pin 2'ye girecek. Emülatörümüz CAN bus emülatör görüldüğü üzere. Şimdi DCU tarafından gelen kabloları öncelikle anlatayım. DCU tarafından gelen kablolar bunlar. Dediğim gibi emülatörün sarısını biz orada 21'e bağladık. 40 emülatörün yeşilini 43'e bağladık. Şimdi DCU tarafı tamam. DCU'yu geri takıyoruz DPF iptali için. Emülatörümüzün mavi kablosunu DPF'in fark basınç sensörünün pin 1'ine, dediğim gibi şu siyah kablo, biraz önce anlattığım siyah kablo, emülatörden bir kablo geliyor. Siz buradan bir tane şaseye bağladık. Bir tane de DPF fark basınç pin 2'ye bağladık. Daha sonra emülatörümüzde iki kablomuz, 3 kablomuz kaldı. Artımızı şuradaki sigortanın, hemen şöyle göstereyim. Buradaki sigortanın bir bu taraftaki bacağına yerleştirdik. Güzel bir şekilde çıkarttık emülatörümüzün kırmızısını. Emülatörümüzün beyaz ve kahverengisi kaldı. Şurada görüldüğü üzere. Buradan bir atlatma yaptık biz. Beyazı sarıya, kahverengi maviye olacak gibi. Hemen şurada bir gateway modülümüz var. Şöyle göstereyim gateway modülünü. Şöyle yukarıdan da göstereyim. Hemen şuradaki görünen şey. Şimdi bunu tırnağı var şurada gördüğünüz üzere. Bir tırnak var. Tırnak aşağıda olacak şöyle. Tırnağı bastırıp çıkartıyoruz. Emülatörümüzün beyazını sarıya bağladık demiştik. Sarıyı da buradan hemen şöyle göstermek gibi olursa beyaz üstü mavi. Şöyle ayırdığımızda Beyaz üstü mavi, yani şuradaki gri tonlu bir şey. Hemen şöyle gösterelim. Şu iki kenattı zaten. Şöyle görüyorsunuz. Yani şuradan saydığımızda şu en kenardaki pini saymazsak, aşağıdan başlarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. oluyor şurada. Şurası 7. oluyor yaklaşık olarak. Şöyle videoyu netleştireyim. En azından siz de yerini tam olarak görün. Şöyle göstermek gibi olursa hemen burada görünen şu. Diğer şuradan beyaz giden de emülatörümüzün kahverengisi. Şimdi bunun üstünden pin numarası okuyabilir miyim acaba? Şöyle bakıyorum ama şurada bir 4 yazıyor. 4 de yaklaşık olarak kahverengimize denk geliyor. Artık şuradan başlayarak mı geliyor? Tam emin değilim onu. Ya da şöyle bakabilirsem şuradan görünecek mi acaba? Buradan da bir şey gözükmüyor. Dediğim gibi şu iki kablo zaten. Hemen şu iki kablo. Bir tane beyazlı var. Sanırım sade beyaz. Evet, sade beyaz. Bir tanesi de gri gibi, sarı gibi, böyle sanki gri gibi, gri üstü mavi gibi, siyah gibi, tam renk anlaşılmıyor. Ona bağladık. Daha sonra tabii bu soketimizi yerleştirmezsek kontak açılmaz. Dediğim gibi şu dil kısmı hemen alt tarafa gelecek gibi yapmanız gerekiyor. Soketimizi tekrar yerleştiriyoruz. Oturduğundan emin oluyoruz. Daha sonrasında kontağımızı açmadan tabii ekran geliyor. Orayı yerleştirdiğimiz için. Ben kontağımı çıkarttım. Tekrar takıyorum ekran gitsin diye. Gördüğünüz gibi şu an kontağım açık. Marşıma bastım. Herhangi bir şey yok. Tekrar kapattım. Kapıları hatta kilitliyorum sizin için. Tekrar kontağımı taktım. Ve kontağımı açtım. Marşıma basıyorum. Gördüğünüz gibi motor lambası direkt söndü. Herhangi bir hatamız yok. Aracımızın gaz yemesi gayet normal. Sail Teknoloji'yi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sail Teknoloji kanalını takip etmeye devam edin. Takipte değilseniz de hemen abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.